Türkiye'nin hangi derdi varsa komisyon kuralım, kanun çıkaralım, çözelim diyoruz. Ama İmralı'daki terörist başı katil Abdullah Öcalan önerince hemen mecliste bir komisyon kuruyorlar. Bizim beş yüz otuz üç önergemizi reddedenler Abdullah Öcalan'ın hatrını bir türlü kıramıyorlar. Sonra da bize dönüp diyorlar ki bu komisyona neden katılmıyorsunuz? Anayasayı tanımayıp yeni anayasadan bahsediyorlar. Türkiye'yi kayyumla yönetip demokrasi ve uzlaşma diyorlar. Hele bir de o ortak akıl lafları yok mu? İşte orada benim sigortalarım atıyor. Ya sizde akıl mı var ki? Sizde vicdan mı var ki? Sizde adalet mi var ki? Bize ortak akıldan bahsediyorsunuz ya. Bunun hangisi sizde var? yirmi beş senedir kucaklaşamadıkları, ortak olmadıkları terör örgütü kalmamışken çıkıp bir de utanmadan, sıkılmadan terörsüz Türkiye diyorlar. Cumhuriyetin tasfiyesi için kurdukları sözde komisyonda teşkilatı kurmuşlar. Düzenekleri hazırlamışlar. Bizi de komisyonculuğa çağırıyorlar. Yok öyle yağma sevgili Bursalılar. Yok öyle yağma. Biz komisyoncu değiliz. Türkiye'yi ganimet diye yağmalayanların suçuna ortak değiliz. Bizim ortağımız işte bu meydandadır. Komisyonumuz bu meydandadır. Komisyonumuz büyük Türk milletidir. Aklımız Türk milletinin aklı. Vicdanımız Türk milletinin vicdanı. Sinemiz de onun sinesidir. Egemenliğin sahibi Türk milleti olarak bu ihanet sürecine hayır demek için, bu ihanet sürecine dur demek için buradayız ve meydanlardayız. Birinci vazifemizi icra ve ifa etmek için buradayız.